Beni odanıza çağırttığınıza göre suçsuz olduğumu anladınız herhalde general. Ancak itibarımı ve şerefimi yerle bir ettiniz. Bunu yanınıza bırakmayacağım.
Seni buraya başka bir sebepten çağırdım. Mesele sen değilsin. Oğlun Zafir.
Anlamadım. Ne olmuş Zafer'e? Yoksa onun da mı başına bir bela açtınız?
Sakin ol. Sana böyle bir haber vermek istemezdim.
Ne demek istiyorsun? Ne oldu oğluma?
Maalesef Zafir Türklerle girdiği çatışmada öldürülmüş.
Hayır. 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 Yalan söylüyorsun. Zafer'ime bir şey olmadı. Yalan söylüyorsun general.
Ebu Ula, şu anda tutsağımız olsan da Zafir ve sen en iyi dostlarımızdansınız. Maalesef doğru. Zafer'i bizzat Albay Halil öldürmüş.
Neccar. Neccar. Ne diyor bunlar? Bunun doğru olmadığını söyle. Zafer'ime bir şey olmadı değil mi? Yalan söylüyorlar değil mi Neccar? Eğer öyle bir şey olsaydı bunu dünürüm ve dostum olarak önce sen söylemez miydin ha? Hayır hayır. Yalan değil mi Neccar? Bunun yalan olduğunu söyle bana Neccar.
Ebu Ula, bilirim. Bu haber bir ok gibi saplanır yüreğine. Ama güçlü ve metin olmalısın. Maalesef hakikat bu. Zafer'i kaybettik.
Yalan. Hayır hayır yalan bu. Sen de onlar gibi yalan söylüyorsun Neccar. Bir yalan söylüyorsun. Hayır çekil. Zafer'i sen öldürdün. Geberteceğim. Oğlumu Türklerle çatışmaya sen gönderdin, onu sen öldürdün.
Bırak dedim, bırak!
Ebu Ula, acını anlıyorum ama haddini aşmaya başladın.
Ebu Ula!
Ebu Ula! Eğer elini hemen çekmezsen zor kullanmak zorunda kalacağız.
Beni içeri atıp oğlumu öldürdünüz ha! Ben de sizi gebertirim.
Ebu Ula! Ne yaptınız siz? Oğlunu ondan aldınız. Onun da mı canını almak istiyorsunuz?
Acısı ne kadar büyük olursa olsun haddini bilecek.
Derhal Ebu Ula'yı hapishaneye götürün.
General.
Derhal dedim!